Varsayın ben şimdi jüride oturuyorum ve şimdi dinleyeceğiniz kuşu puanlayacağım. Diyelim ki yüz üzerinden kaç puanlık bir kuş olduğunu videonun sonunda belirteceğim. Evet, başlayalım bakalım. Bunlar kurbağa makarası. sekiz dokuz sayı. Bunlar da kurbağa makarası. Havuz kurbağası deseninde. Bunlar çok lezzetli sesler tabi. on sayı kadar falan tutuyor. Güzel maşallah. Burada ufak bir geçme ayarı. Bak, geçme emaresi yapıyor. Ya bunlar kırık yuva makarası. Yani bunlar iyi değil yani. Bunlar taş kurbağası güzeli. Yani güzel taş kurbağası. Tabi zor makara olduğu için bunları biraz çalkalıyor ama ağır makara tabi. Bunları her kuş kolay ötemez. Yani işin sonunda ne olurdu? on sayı kadar bir havuz kurbağası grubundan bir kurbağa öttü. Güzel, lezzetli. İki ağız tuttu onu. Normal bir kurbağa öttü. Onda yedi sekiz sayı ötüyor. Taş kurbağasını öttü. Oradan da puan alırdı. Yani bu üç grup fena değil. Ancak eksi puan olarak o kırık yuvaları söylemesi hiç iyi değil. Yani Keşke onları tutmasaydı iyiydi. Bir de o geçme emaresi iki defa yaptı. Onlar da eksi puan hanesine yazılırdı. Ee, yani bu kuş şimdi o iyi seslerden dolayı bir kere e, övülmeyi hak ediyor. Yani bir maşallah hak eder. Ama daha fazlası olur mu? Zor. Çünkü uzunluk en azından bu videoda yok. O nedenle çok fazla bir e, derece yapmayabilir ama hiçbir kuş ötmezse tabii ki bu kuşa birincilik verilmez ama ikincilik de verilmez ama üçüncülüğü hak edebilirdi belki. Yani eğer hiçbir kuş ötmezse o da üç koldan makara tuttuğundan dolayı verilirdi. Ama tabii bunlar hep on sayı. on sayının üstü yok. Florya kuşu dediğin iyi kötü yirmi yirmi beş sayının üstünde ötmeli yani. O yüzden hangi makarayı tutarsa tutsun yirmi beş sayının üstünde ötmeli. Onun dışındaki sesler çok güzel olabilir, harika olabilir. Evet, yani çok ağır makaraları on beş sayı öterse, on, on beş sayı öterse, yirmi sayı öterse barajı geçmemiştir ama çok ağır makaralarda tabii takdiri hak eder tabii ki. Ama bu, bu tarzda etmez. Yani bunun alacağı puan yüz üzerinden konuşuyorum yani o uzunluktu, tertipti, bilmem ne puanlama cetvelinden bahsetmiyorum yani. yüz üzerinden bu haliyle bu kuş altmış derecelik bir kuş olurdu. altmış. Çünkü o en az on puanı, yani yetmişlik bir kuş derdim ben mesela. O on puanı bu geçme ayarından dolayı, bir de o kırık yuvasından dolayı kırpardım yani. Yani ortalamanın biraz üstü bir kuş. Hepsi bu. Teşekkür ederim.